Merhaba sevgili yaylar, eğer sen de güneş ay yükselen yay burcuysan bakalım senin aşk hayatında ne tarz gelişmeler oluyor, ne tarz şeyler gündeme gelecek. Hemen bir tarot kartı seçelim sizler için sevgili yaylar. Ve değnek ikilisi kartımız çıktı arkadaşlar sizler için. Bu kart aslında bize ne kadar da tutkulu bir birliktelik içerisinde olduğunuzu bizlere göstermektedir. Bu kişiye karşı çok fazla tutkunuz, çok fazla e, kimyanız uymaktadır bu kişiyle ve bu kişi de aslında bunları hissetmektedir. Ama şöyle bir konu vardır ki aslında siz birbirinizden uzakta yaşamaktasınızdır. Belki partneriniz başka bir şehirde, başka bir ülkede ya da yine aynı şehirde yaşasanız bile o kadar yoğun bir e, tempoda her iki tarafta yaşıyor ya da çalışıyor ki aslında çok da sık görüşemiyorsunuz. Daha çok böyle telefondan iletişim kuruyorsunuz ve bazı noktalarda aslında bunun da yeterli olup olmadığını düşünüyorsunuz ama aranızdaki kimya, aranızdaki çekim o kadar yoğun ki aslında gerçekten aslında birbirinizi çok değer veriyorsunuz. Birbirinize zaman geçirmekten o kadar keyif alıyorsunuz ki ya sevgili yaylar. Yani çok mutlu.